Doğa hamile mi?
Evet Fatih, doğru duydun. Doğa hamile.
Değil. Doğa hamile değil.
Alev ne diyorsun sen?
Ben hamileyim. Doğru duydunuz. Hamileyim. Kimden olduğunu da biliyorsun zaten.
Anne.
Anne.
Ay bu başımıza gelen. Alev, ne olur durdurdum de. Alev! Alev aç kapıyı.
Doğa ne oluyor Allah aşkına?
Alev annem yolda. Fatih'e Doğa hamile demeye gidiyor.
Ne?
Ne olur bir şey yap, durdur annemi.
Tamam, tamam dur.
Hadi.
Maalesef hayatım. Geç kaldım.
Ben o kız isteme törenini basıyorum. Kızım hamile diye bağırınıyorum. Bir de ne göreyim? Kızımla kardeşim oyun içinde oyun çeviriyorlarmış.
Anne.
Sus Doğa. Bana anne deme sakın. Ben sen üzülme diye, mağdur olma diye burada çabalıyorum. Ortalık yalan dolan. Rezil oldum ya.
Doğan'ın bir suçu yok.
Sen hiç konuşma sen.
Anneanne tamam, zaten tansiyonu yüksek. Ya anne beni bir dinler misin? Sen o testi bulmasaydın ben böyle bir yalan söylemeyecektim ki.
Özür dilerim Doğacığım, kusura bakma. Bir dahaki sefere görmezden gelirim.
Allah korusun bir dahaki sefere deme, vallahi ölürüm o zaman.
Anneanne tamam. Ya ben bir an panik oldum. Yani ne yapacağımızı bilemedik. Alev yeni öğrenmişti, ne yapacağını bilemedi. Ben de yeni boşandım. Kimse bana laf etmez diye düşündüm. Öyle bir anda ağzımdan çıkıverdi.
Doğacığım bak, sen benden ne zaman bir şey saklasan başımız hep belaya giriyor. Hele senin hamile olman başlı başına rezalet zaten.
Niye ya? Kısır mıydım ki ben? Ya tamam, yalan söylemeseydik iyiydi. Haklısınız. Ama böyle olacağını da bilemezdik ki.
Kızlar bakın, hadi böyle bir şey oldu. Panik oldunuz, korktunuz, yalan söylediniz. Bari ertesi gün salim kafayla gelin, bana doğruyu söyleyin. Ama yok, illa hep bir kaos olacak hayatımızda.
Ya Kıvılcım sen de annemi geçtin, böyle olacağını bilemezdik diyorum. Daha ne diyeyim?
Fatih ne diyecek acaba?
Hala Fatih diyor ya.
Şimdi ne olacak? Sen doğuracak mısın bu çocuğu?
Ne doğurması ayol? Delirdiniz mi? Evli adamdan çocuk mu yapılır?
Anne, buna ben kendim karar vereceğim izin verirsen.
Sen mi karar vereceksin? Sen bugüne kadar hangi kararı doğru verdin ki?
Anne bak, ben artık 40 yaşıma yaklaşıyorum. Ya bu benim çocuk doğurmak için son şansım olabilir.
Bana bak. Senin bu kafayla hiç çocuk doğurmaman en doğrusu. Sen çocuk büyütmekten ne anlarsın? Emek vermekten ne bilirsin? Senin hayata bakışın lay lay lili lom.
Anne, ne dersen de. Tamam mı? Ben bu kararı kendim vereceğim ve büyük ihtimalle de doğuracağım.
Babasız mı doğacak bu çocuk? Hı? Peki büyüyünce sana sormayacak mı anne benim babam kim diye? Sen ne diyeceksin? Senin baban Cemre'nin dedesi. Vallahi düşündükçe şuralarıma ağrılar giriyor, kalbim duracak.
Ben kimseden babalık falan beklemiyorum. Ben bu çocuğu kendim için doğuracağım, doğurursam.
Alevciğim, tamam sen koskoca insansın. Ben senin hayatındaki kararları tabii ki karışmam. Ama ablan olarak fikrimi sorarsan yanlış yapıyorsun. Hadi sen böyle bir yükün altına girdin. Ya o çocuğa yazık değil mi Alev?
Aa, o bencildir ayol, öyle düşünmez ki.
Tamam, biz bence bu konuyu sakin kafayla konuşalım, olur mu? Şu an Alev'in üstüne çok gidiyoruz.
İnsan içine çıkacak halimiz kalmadı gene.
Ben gidiyorum. Yani gerçekten sürekli aynı şeyleri konuşuyoruz ve birbirimizi üzmekten başka da bir işe yaramıyor bu.
İyi, işin içinden çıkamayınca kaç sen.